İl Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Murat Mücahit Yentür, gazete ve televizyonlarımızın eğitim editörleri ve muhabirleriyle Sabancı Öğretmen Evi'nde gerçekleşen tanışma toplantısında bir araya geldi. Eğitim öğretim süreçleriyle ilgili görüş, öneri ve geri bildirimlerin değerlendirildiği okul ve kurum müdürleri buluşmaları, İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür Başkanlığında Beşiktaş, Üsküdar ve Fatih ilçelerinde gerçekleşti. İstanbul'daki üniversitelerin İlahiyat Fakültesi dekanlarıyla Beykoz Sabancı Öğretmen Evi'nde bir araya gelen İl Müdürümüz Yentür, üniversitelerimizle beraber yürütülecek eğitim işbirlikleri üzerine istişarelerde bulundu. Engelleri aşan milletvekilimiz Sayın Serkan Bayram'ın hayatının anlatıldığı Buğday Tanesi adlı filmin gösterimi, İl Müdürümüz Yentür, idarecilerimiz, öğretmenlerimiz ve personellerimizin katılımıyla Fatih Kültür Sanat Merkezi'nde yapıldı. Türk Edebiyatı Vakfı tarafından düzenlenen geleneksel çarşamba sohbetlerine katılan İl Müdürümüz Yentür, Öğretmen Okullarında İsmail Hakkı Baltacıoğlu Ekolü başlıklı bir konuşma gerçekleştirdi. Aziz İstanbul'a İyiliğin Bin Hali projesi kapsamında Sarıyer ve Sancaktepe'de 32 derslikli okul binası yapımı için protokol imzalandı. Çapa Fen Lisesi Girişimcilik Kulübü'nün açılışı, İl Müdürümüz Murat Mücahit Yentür'ün teşrifleriyle gerçekleşti. Valimiz Sayın Davut Gül, eşi Sayın Gülden Gül Hanımefendi ve İl Milli Eğitim Müdürümüz Doçent Doktor Murat Mücahit Yentür, Şehit Aybüke öğretmenin anısına gösterime giren Aybüke Öğretmen Oldum Ben filmini izledi.